Şimdi yukarıdaki şekile baktık. Dikkat ediyorsanız BD iç açıortayı oluşturmuş. CD dış açıortayı. O halde hemen bunu uzatırsak bunun da dış açıortay olması gerektiğini göreceğiz. Doğrusallıktan dolayı şuradaki açının da 52 derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi soru bizden ne istiyor? BDC yani şurayı. Hatırlarsak bakın şurada bir kural vardı. Neydi kural? X'e 2x yani 2x 52 ise x'i 26 derece olarak bulacağız. Cevabımız Denizli. Geçelim bir sonraki soruya. Şimdi burada dikkat ediyorsak yine bir açıortay var. 90 ve 45 verilmiş. Bakın şuradaki açıyı bulurum. Ama ben BDC'yi istiyorum. BDC yani şuradaki açıyı istiyorum. Oradaki bulmuş olduğum açı benim hiçbir işime yaramaz. Çünkü şurayı bilmiyorum. O halde birkaç şekilde bu soruyu çözebiliriz. Ama en kolay yöntem yine şunu görebilmektir. Tabi görebildikten sonra yapacağınız. 45 derece olduğunu gördüm. Bakın ne oldu? Açıortay yani dış açıortay. İç açıortay demek ki bu da dış açıortay olmak zorunda. Demek ki C aslında ABD üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi. Üçgenin iç açıları toplamından da gidebilirim. Burası 90. Burası 40 ise ne kaldı? 50. 50 artı 2x 180 olacağı için x'i 65 olarak bulabiliriz. 9. sorumuza bakalım. Şimdi bakalım. Dikkat ederseniz bu sefer şurada bir dış açıortay var. Bir de burada bir dış açıortay var. Ama ben şunu biliyorum. Doğruda açının özelliklerini de bilmemiz gerektiğinden ters açı muhabbeti. Yani şu açı, şunu doğrusal olarak uzatırsam buradaki açı şuraya taşındı. Buradaki açı da buraya taşındı. Yani bakın bu da dış açıortay oldu. BDC üçgenine ait iki tane dış açıortay var. Demek ki burası da iç açıortay olmak zorunda. Yani 30 derece. Soru bizden nereye istiyor? DAC yani şuradaki açıya ulaşmalıyız. Nereden yapabiliriz? Kuralımız vardı. Kural neydi? 90 eksi buradaki açının yarısı yani 30 şu açıya eşit olmalıydı. 35 artı x'e. Burası 60. 35 artı x 60 ise x 25 derece olarak bulunmalıdır. Geçelim 10. sorumuza. Şimdi bize bazı bilgiler verilmiş. Mesela ACD açısına A diyelim. ACD. Şuradaki açı A. DBC açısı 3A imiş. Soru da öyle vermiş. Soru bizden ABD yani şuradaki açıyı istiyor. X ile adlandırdığımız. Şimdi dikkat edin yine bir açıortay var. Ben bunu doğrusal olarak uzatırsam burası da 55 gelecek. Demek burada da bir açıortay var. Dış açıortay, iç açıortay. Demek ki CABD'nin aslında dış teğet çember merkezi. O halde ben buradan şunu da söyleyebilirim. Bunu da uzatırsam burada da açıortay olmalı.
Bizim bir de kuralımız vardı. Neydi o kural? Şuraya baktığımızda hani hatırlarsak x'in 2a olduğunu biliyorduk. Kuralı tekrar hatırlatıyorum şöyle. Kural neydi? Burası dış açıortay, burası iç açıortaysa burası x iken burası 2x'ti. Dolayısıyla 8a'nın ben 180 derece olduğunu biliyorum. Soru benden 2a'yı istediği için 4'e bölersem aradığım açı 45 derece olarak bulunacakmış. Yani cevap Edirne şıkkıymış. Geçelim 11. sorumuza. Şimdi soruda bizden D noktasının ABC üçgenin dış teğet çemberi olduğu bilgisini veriyor. Yani o zaman ben bunu doğrusal uzatırsam şununla şu eşit. Bunu doğrusal uzatırsam bununla bunun eşit olduğu bilgisi bize verilmiş. Daha sonra harflendirme yapalım. Nasıl bir harflendirme yapalım? Mesela ABC açısına x diyelim. Sonra CAD orayı bulalım. CAD yani burası. O halde bu 118 eksi x olmalı. Çünkü toplamları 118'miş. Burası da 118 eksi x'tir. O halde doğrusallığı kullanırsam şuradaki açıyı bulalım. Düşündük. 18, 18, 36 oradan gidecek. Yani 2x eksi 36 olmalıymış burası. 28, 28 gidecek. Pardon. 2x eksi 56. Şimdi devam edersek BAC açısı. Neydi BAC açısı? 2x eksi 56 mı? 8'i bu tarafa atarsak bu açı demek ki 2x eksi 64 olmalı ACB. Demek ki burası da 2x eksi 64. Şurada üçgenin iç açıları toplamı var. Ne oldu? 5x eksi 120 180 ise 5x biz ne bulduk? 300. Dolayısıyla x dediğimiz açı 60 dereceymiş. Soru bizden şimdi nereye istiyor? CDA. Burayı. Direkt kuraldan yapalım. Buna da y dersek y ne olmalı? 90 eksi x bölü 2. X neydi? 60'tı. Demek ki burası 30 ise 90 eksi 30'dan aradığımız cevap 60 derece olarak bulunacaktır. 12. sorumuza bakalım. AED doğrusalmış. Bakın E noktası ABC üçgenin dış teğet çember merkezi. Yani bu dış teğet çember merkezi ise burası açıortay. Şurası açıortay. Uzatırsak da 75'e 75 yani açıortay olmalı. Şimdi buna göre devam edelim. Soru bizden nereye istiyor? B, E, C. Yani şuradaki açının kaç derece olduğunu istemiş bizden. O halde direkt şunu söyleyebiliriz. İster isimlendiririz, istersek şuradaki kuraldan dolayı direkt açının 15 derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ya da diğer açıları bularak da bu işlemi yapabilirdik.